İyi akşamlar arkadaşlar. Bir İstanbul gecesinden iyi akşamlar. Nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar. Hava güzel. İstanbul'da gerçekten bu ayda bu hava. Aslında bir yanı iyi, bir yanı iyi değil. Mevsimin dışında yani bu kadar bilmiyorum ya. Sizce sizin oralarda hava nasıl? Nerede yaşıyorsunuz? Hangi şehirde? İnşallah başka videolarla yine yanınızda olacağım. Tekrardan abone olmayı unutmayın. Beni desteklemeyi de unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bir kısa vlog diyelim. Öyle bir size selam söylemek istedim. İyi akşamlar demek istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.